Herkese arkadaşlar, ben Rafet ben arkadaşlar, sizlerle birlikte kanal tanıtımı üç çekiyoruz arkadaşlar. Kanal tanıtımı ikiye yedi like istedim, dokuz like geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve beş dakika içerisinde herkes beni tanıdı yazdı arkadaşlar. Yani bugün kanal tanıtımı üç yapıyoruz. Kanal tanıtımı dört, dört için arkadaşlar toplamda on bir like istiyorum. Kanal tanıtımı dört için on bir like istiyorum. İlk önce arkadaşlar buradan ilk tanıtacağımız kanal King Çocuk arkadaşlar. King Çocuk'un kanalına abone olup son videosuna like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan arkadaşlar King Çocuğun son videosuna, yani kanal tanıtımı ikiye on üç saat önceki videosuna like atıp kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci kanalım ise arkadaşlar Kuş Adam Babam Abi. Bu kanalda abone olup videona like atmayı unutmayın arkadaşlar. En son yirmi üç saat öncesi ki yirmi üç saat önce, yani yirmi, yani bir gün önceki videosuna like atmayı unutmayın arkadaşlar. on dokuz abone, onu çoğaltabilirsiniz abonesini. dört, üçüncü kanalım ise arkadaşlar Yiğit Kayras Sürük. Yiğit Kayras Sürük'ün de kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar videolarına. En son videosu bir hafta önce, kanalına abone olup like atmayı, bin yüz seksen abone. Maşallah diyelim. So-, son olarak da Kafası Bozuk T R arkadaşlar. Kafası Bozuk T R abone olup videolarına like atmayı unutmayın arkadaşlar. seksen beş abone. Son videosuna like atıp kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadan biraz da sesler gelebilir arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Bu videodan bu kadar, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanal tanıtımı dört için arkadaşlar toplamda on bir like istiyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.